Nasıl yani? Gelen giden yok. Airport'ta, şeyde, terminale. Peki.
Oğlum terminalin yeri mi değişmiş?
Yo.
Ha biz yandım.
Sen bozuksun amına koyayım. <laughs>
Biz normal biz farklı ne diyorum ben ya.
Uykusuzluk kanka.
Yo, normalde de bu saat duymuyordum da mantığımı yani düşünürken söylerken düşündüm. Mantıksız.
<laughs> Beryl Runner. M dört var burada. Mini de var. Tamam. Acil kurtarma buldum kanka. Alttan da araba bakacağım. Yok.
Burada bir tane araç var. Buraya drop düşmüş lan.
Kanka drop'a iniyorum ben. Hatta arabaya iniyorum ben. Öyle yapacağım. Aa, araba buldum lan. What the fuck? Çimenlerin arasına saklanmış. Tipe bak.
Nerede?
Benim yeleğim üç. Sen direkt çek orayı.
Hem de elek var da. P doksan var. Groza var.
Yok kanka ya. Ben fullendim.
Gel Groza var.
Kanka oynamasam.
İki tane Groza var.
İkimiz oynayak mı lan?
Gel gel.
İkimiz de ama.
Al tab oynayacağız. Tab oynayacağız oğlum. İki Groza var.
Ananı sikeyim kanka.
P doksan.
A W P. Kafayı yersin.
Gel buradan P doksan da al gel.
Tamam geliyor. Famas da çıktı kanka.
Çiket var burada.
Şurada sıksana ona ya. Ben A W P mermi harcamayayım. Pomp istiyor musun?
Yok. Susturucu lazım.
Vallahi bana da lazım o. P doksan almayacağım.
İkimiz de Groza mı oynuyoruz?
Ha. Yok etmedik mi peki?
Tamam.
Ya P doksanın mermisi çabuk bitiyor kanka. Ben çok harcıyorum. Yani babamı görsem ba Famas da var.
Famas da varmış lan.
Famas kötü, siktir et onu. Yani babamı görsem babama sıktığım için.
Oğlum bu da Dragon'u bıraktığın yerde susturucu varmış ya daha.
Vallahi görmedim ya. Anla ki kanka. Anla ki.
Gel sana vereyim.
Gel. Yok lan ben tutarım her türlü, gel. Kanka tryhard o zaman. Bu loot'la. Ha. Şeye gitmeye gerek var mı anahtar açmaya?
Yok yok devam edelim.
Lütfen yine gücümü biraz hasar vermiş. Alsaydım keşke görmedim.
Solda, sağda, tamam. Oğlum herkes bot mu gerçekten?
Bu bot mu?
Değil gibi.
Araç.
Asit çekeceğim.
Ez bunu ez.
<laughs>
Alt takım ezdi arabanı.
Kanka arabayla kafasını vurdum amına koyayım. Arabayı kal. Ee, şurada ışık yandı. Şey ışığı. Silah ışığı var şurada. Amına kodumun işaretli artık. Siktimin iti. Ya o da mı botu amına koyayım.
Bu da.
Gerçek yok mu ya? Kanka bulutla
Sağ taraftaki oğlum ağaç çekemedim amına. Burada bir tane var. Bu da vardı.
ölmüş.
Ölmemiş de. Bak şu gol Taliban'ın güzel oynuyor.
Asist. Mer şey aşağı inmiyor değil mi?
Abi.
İnmiyor inmiyor.
İnmiyor inmiyor ya.
Bak kanka arabanın şunu da bari gelmişken parmaklayalım ya. Kanka araba, kanka araba.
Bunda hiç şey var mı? Araba abi.
Amına sikeyim ya. <laughs> Kanka koşsak mı ya? O durmaz o. <laughs> Kanka imkanı yok, durmaz o. <laughs>
Durdu lan.
Ben alacağım onu bu arada.
Nasıl bu kadar şey yapabilirim abi.
Gerçek. Ya orospu çocuğu ya. A W P'mi çek.
Sen bir hayatta kalmıyor. Siktir et A P amına koyayım bir dur.
Ölme.
Bana A P diyor ya.
<laughs> Geri zekalılar ya. Ee, kanka J'ye basar mısın sabit durup? Yok, jandarmanın J'si o Dragon'un. Aldım S S. Devam.
Silah mı gözükmüyor?
Hmm. Kanka beni şuradan kaldırabiliyor musun? Bol bol sığıyı al.
Neresi orası?
Hemen yanın. Dibin.
Kaldırırım.
Bol bol kit al. Bir de A V M'nin mermisini almamışsın. Kanka şehre iniyorum. Şehrin neresi dolu bilmiyorum. Deneyeceğim. Ananı sikeyim, yanlış şehire iniyorum, dur. Sen kaza mı yaptın?
Ben takla attım. Hmm.
<laughs> Çok güzel.
Sıkıntı yok, hayatta kalırım ya.
Kaç kitin var?
yedi tane. Benim bu taraftan alan kapanmıyor. Çok az kapanıyor.
Ha, fark ettim. Vektör altı X buldum, güzel.
S L R şey S L R var burada. iki X
Yok, mini buldum. Mini artı M K yönü. Şey avuğum pardon.
şeyi var. Dragunov var.
Yok.
Flash Hider var iki tane. Drop var oğlum burada, alsana.
Onu alırım. Nerede lan?
Ha evinde.
Ne? Ben görmedim lan drop'u.
Gel bunda kal. Gel bunda kal gel. Gel. P doksan falan al gel fulle.
Kanka illa oynatacak oyun bana P doksan'ı ya. İlla yani.
Önümüzdeki evde bana.
Ha.
Kalktı.
Duydum onu. How many kit?
A T K iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim. Sadece kit eksiğim var.
Gel gel gel. Gel. Burada kanka bak, botmuş.
Bot bottur kanka, devam.
Burada da bot var.
Ben senin amına gidiyor mermisi ya.
Onu da vursana. Geliyor bak.
Gördüm.
Yelek iki, iki bıraktım şey alana.
Vurdular onu. Şey vurdu. Burasını vurdu. Evet bıraktım.
Temizdi değil mi?
Temiz temiz. Yeni bulmuştum zaten. Tepe vurdu kanka adamı.
yüzde elli can, elli canlı şey değil midir? elli canlı yelek güzel.
Kanka yüzde elli üç mermi tutuyor ya. Level üç. Şeyde beş mermi tutuyor herhalde. Yok dört mermi mi tutuyor? iki mermi tutuyor seninkine. üç level.
Daha, daha iyi o zaman.
Sen al al. Adam geldi.
Alan bizde.
Saklanıyor. H S attım. Direkt öldü.
Burada, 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 burada kanki.
Tamam, çok güzel info.
Bir tane vurdum da A V M'yle.
D M R'lara bakıyorum ama.
Ağacın arkasında.
Hiç açı yok be. O nasıl bir açı? Amına koyayım. Ranked mı? Yok kankam ya, değil. Ya deniyor bu. Bir şeyler deniyor.
Bir kişi farklı ha. Farklı iki var.
Lan ağaç mı o?
Kit verir mi bir tane daha?
Niye normal atıyorsunuz? Kanka iyi olur be, iki tane ver. Bu saatte Ranked'da adam yok çünkü.
Katma istersen ya.
Ya beş dakika onu bekleyemem ya. Adamın gelmesini, dolmasını.
Bir de uykumuz geldi ya.
Evet uykum geldi.
Yatacağız herhalde birazdan. Odaklanamıyoruz zaten hani oyuna.
Yok. Sabahın altısı gidip uyursam daha iyi olur. Şey deniyorduk, challenge deniyorduk. Kaçta kaç yapacağız diye de. O ne lan? E reis ne?
Bot değil bunlar ha.
Değil değil de kanka kaç tane vurmam gerekiyor tam olarak? Susturucu olduğu için anlamıyor kanka çocuk. Yani
Nasıl çekemedim ben? Yerdekine vurdum. A V M'yle.
bozuksun kanka sen ya. Ee, ben açı değiştiriyorum. Sen devam et.
Hiç yapmana gerek yok lan. Gel lan böyle önce. Bu da herhalde adamlar.
Burası iyi ya. Yok hala smoke içi görüyorum ben. Headshot'lı galiba. Ne yaşandı oğlum orada yine ya.
Ben niye görmüyorum ya?
Sıçacağım ucuna ya.
Belki onlar buraya gelecek ya. Nak mı var? Nak var herhalde.
Nak var, nak var.
Aynen.
Çektin mi?
Nakı çektim.
Güzel, güzel. Bir kişi kaldı kaldı orada.
Bir kişi kaldı.
Ee, kanka bir vs aynen bir vs iki.
Smoke içindeydi. Alan dışı gelecek bize ya.
Yarın challenge'a devam ederiz ya artık. Teker alıyorum.
İyi yaparsın.
Ananı otunu. Siktir git önümden. Yani C dördüm var. Fantaziliyim ben.
Yok yok. Yine alın ben.
Bunun arkasında. Headshot'tı kanka arkadaş.
Bana göstermiyor.
En sağdan bakıyordu ya. Buradan çevirim, çeviremezler oyunu. dörtte dört.